Merhabalar, İsminde G ve yumuşak G harfi bulunan insanların sezgileri güçlüdür. Başkalarının niyetlerini kolaylıkla anlayabilirler. Dünyevi olana daha çok değer verseler de manevi konulara tamamen kayıtsız değillerdir. Meraklı bir yapıları vardır ve hemen her şeyi bilmek isterler. Çoğu zaman yalnız kalmayı tercih ederler. İçe dönmek ve derin düşünmek motivasyon kaynaklarıdır. Fakat bunu aşırıya kaçırmaları evhamlı bir yapıya bürünmelerine sebep olabilir. Negatif yönünde insanları güven ile ilgili konularla sınayabilir. Karşılıklı güven duygusunu deneyimlemeleri gerekir. İsminde birden fazla G harfi bulunup negatif yönünü çalıştıranlar ise inatçı, hırslı bir yapıya sahiptirler. Eğer böyle bir yapıya sahip insanlardansanız şifa terapileriyle törpüleyebilirsiniz. Şifaya ve bütüne katkı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.